Tamam. Hoş geldiniz abi. Başım siz. Siz de buyurun beraber.
Şimdi dilek mi tutacağız?
Dilek hocam burada.
Bıçak, bıçak nerede? Bıçak. Bıçak.
Dilek hocam buyurun buyurun.
Bıçak nerede? Bıçak, bıçak. Bıçağı alalım. E- Evet.
Bu hastanede mi yapıldı, elde mi?
Hastanede.
E, el yapımı gibi. Teşekkür ederiz.
Evet, bu bıçak olmamış.
Evet, yirmi dört yıl az bir süre değil. Birçoğumuzun hayatının büyük bir bölümünden fazlası, birçoğumuzun yaşından fazla, birçoğumuzun e, yani yirmi dört yıl çok uzun bir süre. Dolayısıyla bu çok, çok köklü bir mücadele. Bu mücadelede biz her duyguyu yaşadık. Ee, üzüntüler yaşadık, hayal kırıklıkları yaşadık. Müthiş zaferler elde ettik yeri geldi. Yeri geldi çok büyük sevinçler elde ettik. Ve bunların bütününü, hepsini hep birlikte yaşadık. Allah bu birlikteliği muhafaza etmeyi nasip etsin.
Amin.
Hepimize hayırlar getirsin. En kısa zamanda da iktidarı partimize nasip etsin.
Amin inşallah.
Nice yirmi dört yıllara da partimizi yaşatmayı bizlere vesile etsin diyorum.
Amin başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.